Türkiye'de çeşitli iş kollarında farklı zamanlarda ek iş gücüne ihtiyaç duyulur. Özellikle de yaz aylarında ortaya çıkan ihtiyaçtan dolayı insanlar çalışmak amacıyla bulundukları yerlerden göç ederler. Bu göç türüne mevsimlik yani geçici göç denir. Buna göre tarım, turizm, madencilik, sanayi, ekonomik faaliyetlerinden hangileri Türkiye'de mevsimlik göçlere neden olur? Arkadaşlar Türkiye'de mevsimlik göçün en önemli nedeni tarımdır. Özellikle yazın Çukurova'da pamuk tarımı, Urfa Ovası'nda, Urfa'da pamuk tarımı, Niğde, Nevşehir taraflarında patates, soğan tarımı, Manisa taraflarında tütün tarımı, Rize, Trabzon'da çay, Ordu, Giresun'da fındık nedeniyle mevsimlik olarak ciddi anlamda bir göç oluşur. İkinci sırada turizm, özellikle Antalya, Muğla, Aydın, İzmir gibi illerde yazın turizme bağlı mevsimlik göçler yaşanır. Madencilik ve sanayi sürekli göçler örnektir. Bu arada diğer nedenler neler sevgili arkadaşlar? İnşaat ve hayvancılık faaliyetleridir. Yani burada göçe neden olan, mevsimlik göçe neden olan etken 1 ve 2, yani sorunun doğru cevabı A olacak.